Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny E A S mod bitirmeye çalışacağız. Biraz zor olacak ama Granny'den korkmuyorum. Birkaç bir şey biliyorum. Yani öldürme öldürmeyi biliyorum. Onları falan. E A S medium iyidir. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kayda girmiş mi? Geldi. Girmiyor kayda, bir anda duruyor ondan. Girdiğim gibi gidelim arabanın yanına. Ay ben senin Allah'ım ya, bu niye düşüyor ya? Baba ben senin ne? Oğlum bak. Abradan belki vaponkey çıkar. Bu vaponkeyle onu şak şak. Ya o gelmeyecek. Oğlum ben bundan korkuyorum. Allah bana. Dur lan dur dur. Bundan ses çıkartak gelsin oraya. Şimdi oraya geçecek. Görmesin bizi. Artık sese de gel yani. Hadi lan. Oğlum nerede bu da? Heh. Hadi eyvallah. Bana eyvallah.
Gasolina can da iyi. Evet, kalsın burada. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Baba ben seninle yayın eşme asla. Baba ben seni. Şarkı aklıma takılmış. Ağzına sıçacağım. Buradan da bir yere gidilmiyor. Aha bir. Acaba ne? Bilenler yoruma. Spark plug mu? Baba ben seninle. Ağzına sıçayım, ben bu Granny'den korkuyorum. Arkadaşlar şakasız korkuyorum. Çok şerefsiz bir kadın. Fortinalde. Kaç eşya kaldı? bir, iki, üç. üç eşya kaldı kaçmaya. Şimdi o şeytan kılıklı o şeytan kılıklı yerde uyanmamıştır. Bir de biraz dinlenelim. Üç eşya kaldı. Car key, I Q, bio şuraya takılan, şuraya takılan var ya. Ve engine part. Bunları bu saat gittik. Bir de padlock key. Şurayı açmak için padlock key lazım. Baba bak senin için. Yirmi. Alan arkadaşlar. Üç kere attık. Gel buraya. Şimdi o çok şerefli olan kadını bekliyoruz. Bir yirmi otuz dakikada bitiririm. Kuzenim kırk beş ay kırk bir dakikada bitirmişti. Ama ben onun gibi değilim. Hızlıca bitiririm. Oy senin ben. Geliyor.
Şerefsiz Granny'yi bir tekrar kilitledik. E lan poh kafa. O poh kafa bir güzel bir bayılma geçirdi. Halüsinasyon geçirdi o. Poh kafa. Kaldı iki eşya. Baba ben senin hiç. Ne? iki dakika yirmi üçte o şeyden kılıklı çıkıyor. Kaldı iki eşya. Karkeyle padlock. French. Ona yirmi iki oldu. Bir dakika geçmiş artık. Ne zaman geçmişse o şeytan kılıklının. Weapon key mi? Harbiden weapon. Allah'ın cimrisi. Bize bir weapon key çok gördü weapon key bize. Arkadaşlar bu videoyu siz izleyin diye çekiyorum ama weapon key bize çok gördü bu. İt. Bu arada şuraya da saklanabiliyoruz. Onu da açıklayayım. Çok kaldı bir eşya. Melon ver buradan da. Bir melon. Allah belan vermeyesen. O ağız, ağzına sıçayım. Çok güzel. Bir şey ağzına sıçayım. Şeytan kılıklı Granny. Hello, what the? I love you. Hadi arkadaşlar bu Granny şey değil. Aha uyanmış. Şeytan kılıklı. Şeytan kılıklı uyanmış. Ah. Kaç dakika? sekiz dakika. sekiz dakikada Wrench. Kaldı üç eşya arkadaşlar. O wrench ile birlikte. Zaten padlock'u bulduk. Weapon key'i aldık. Wrench'i bulmak bence kolay. Şeytan kılıklı kardeş niye gelmiyor? Uuu. Lo nerede baba ben senin için? Bu arada arkadaşlar demeyin. Şeyle oynuyorum. Uzun şey ananı. Bir tane uzun şey var geldi. Şeytan kılıklı Granny teyzemiz geldi.
Şeytan kılıklı teyze. Bir tekrardan öl. Çok kılıklı teyze. Bir tekrardan ölsen. Ölsen olmaz mı teyze? Hay ben senin. Estağfurullah. Oğlum ben bu Granny resminin parçasını var ya şimdi. Bu Granny'nin bir götüne sokalım. Okey de bulduk. Baba bizim keyif yerinde. Allah'ım bel. Kaldı iki eşya. Oğlum bu arabadan kaçmak kolaymış ha. Wrench'le şey kaldı. Şeytan kılıklı teyze yirmi altıda gelmesi lazım. Oğlum o şeytan kılıklı bir duyur var ya bize. Ben bu şeytan kılıklı. Allah. Şeytan kılıklı teyzemiz gelsin. Şimdi diyeceğiz sen bunu niye yere atmıyorsun? Arkadaşlar ben şimdi ben bunu yere atsam o şeytan kılıklı beyinsiz teyzemiz gelecek bizim yanımıza. Ondan atmıyorum. Oğlum ben bitiririm ha. Vallahi bitiririm. Bitirsem ilk defa Granny bir E A'sı bitmiş oluyorum. Granny iki Pratice'yi bitirmiştim. Helikopterden kaçmıştım. Arkadaşlar Granny iki Pratice'den Pratice şeyden kaçtığınızda, kapıdan kaçtığınızda Granny arabada uyuyor. Grandpa da kapının önünde. Onu fark etmiş miydiniz? Baba ben senin. Baba ben senin. Gördünüz arkadaşlar nece Fener'e attık. Ama Beşiktaş da bize attı. Yani bizdeyken ben de Galatasaraylıyım. Fener'e iki bir attık. Beşiktaş da bize iki bir attı. Oğlum bu şeytan kılıklı teyzem. Aha. Geldi şeytan kılıklı dayı. Dayı geldi, şeytan kılıklı dayı. Oo!
Allah Allah. Şeytan kılıklı teyze. Sana işimiz gerek yok. Kutum plaj neyime yarıyor ya? Pok gibi eşyalar veriyorsun. Şeytanlar. İslam. Yine mi getirdim be aga? Silahı tamamladık arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar, yıkın. Yıkın. Silahı tamamladık arkadaşlar. Şimdi o şeytan kılıklı nene gelsin. Teyzeyi bir öldürelim. Şeytan kılıklı. He. Kaç? yirmi sekiz. Gel lan. Şeytan kılıklı. Oğlum ya. Biz, biz bir bok yapamadık. Ama gene de bunu öldük. İyidir. Baba ben senin için. Baba ben senin için. Ne için? Yayını değişmem asla. Şeytan kılıklı teyze. Şeytan kılıklı teyze. O baba. Oğlum bu şeytan. Şeytan, şeytan kılıklı. Kılıklı amca gelmiyor. Şeytan kılıklı amca. Baba ben senin için. İçin. Arkadaşlar şunu da öldüreceğim, oyunu bitireceğim. Yani şey yapacağım, videoyu kapatacağım. Çünkü arkadaşlar korkuyorum. Kalbim tık tık atıyor, rüyalarıma girerse var ya. Oo! Çok fena olur. Şeytan kılıklıyı öldüreceğim, videoyu kapatacağım. Zaten video on beş dakika uzun oldu. on beş dakikadır bunları yapıyorsam iyi.
Piç. Video bu kadardı. Ah, görüşürüz ben.